Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün tenceremizi ocağa aldık. Tavuğumuz vardı. Onu hemen e, tüm de tavuk but şeyiydi. Doğradım onu, ocağa koydum arkadaşlar. Hemen şöyle şu şekilde biraz sote yapacağım. Oh, çok yoruldum bugün. Bayağı bir yorulduk. Niye derseniz bahçeyle uğraştık. Bahçeyi temizledik. İki tane Abdullah fırından şey getirmişti. Onları yıkadım. Onları şey yaptım. Güzelce. Şöyle. İlk önce şu soğanımı koyayım. Soğanım biraz pişsin arkadaşlar. Soğanını biraz bol doğradım. Bir tane konserve çıkarttım. Biraz da şimdi gideyim dolaptan biber getireyim. Pilavımı da koydum ocağa, pişiyor. Ezana da yarım saat varmış, yetişir. İnşallah o zamana kadar. Yeşillik vardı, onu çıkarttım. Şey yaptım. Yani soğanlar ölünce zaten hep şey kalmıyor. Şey, ne onun adı? Ramazan'da zaten fazla yemek de yenmiyor. İnsan canı istemiyor. Şöyle tuzunu atalım da soğanlar çabuk yumuşasın. Yeşillik vardı, onu ısladım. Şimdi bahçeyi yıkadık. Bugün bahçeyle uğraştık. Eşim geldi işten, o da yardım etti bana derkene bayağı bir bahçe telaşı yordu bizi. Pilav koydum ocağa biraz. Dedim ayran yaparım dedim. Soteyle beraber yesinler dedim. Bu da biraz dar gibi oldu ama yapacak bir şey yok artık. Şimdi karabiber. Az bir kimyon. Tavuğa kimyon yakışıyor. Ondan sonra pul biber. Tabii ki az kalmış o da. O gün doldur dedim şişeyi. Bizim evde çok gidiyor biber.
Biber de erirse tuzu daha iyi olur. Pilavım da pişiyor arkadaşlar. Bu da pişsin. Arkadaşlar dışarıyı böyle temizledim, yıkadım. Şuralar hep böyle çamurluydu. Ee, süpürülüyordu. Çamuruyla süpürülüyordu. Onun için böyle leke kalıyordu. Buraları fırçaladım. Tabi videoda biraz daha şey gözüküyor ama tertemiz oldu. Şöyle eşim de bisikletini yıkadı. Şuraları şöyle tertemiz yıkadım. Masamı tertemiz temizledim güzelce. Yıkadım, fırçaladım, iyice yıkadım. Tertemiz oldu. Artık ileriki günlerde yavaş yavaş semaverimizi yakar, çayımızı içer Allah'ın izniyle. Dışarıyı gösterelim mi? Tertemiz oldu vallahi, her yer mis gibi oldu. Tertemiz yıkadım. Ama var ya, nereden baksanız üç saatimi aldı. Or- orayı yıkayıp temizlemek. Evimizin yeri güzel ama ee, işte işki evimiz yüksek olsaydı daha iyi olurdu. Fırın kalabalık bayağı. Herkes de iftar hazırlığı. Yavaş yavaş. Biraz soğanlar vardı, zillenmişti. Onlar da eşim buraya dikmiş. Ama yavaş yavaş çıkmaya başlamış birkaç tanesi böyle. Allah, masa, masa tertemiz oldu. Rümeysa bile de az önce dışarı çıktı dedi. Anne diyor masayı tertemiz etmişsin, yıkamışsın diyor. Allah tertemiz oldu. Çocukların yorganı vardı, onu yıkadım. Serdim, o kurudu bayağı. Şöyle paspas vardı, onu yıkadım. Tavukların orayı da yıkadım. Bitmit olursa dedim en azından temiz olsun dedim. Orayı da yıkadım komple. Pazar arabasını da eşim oraya koymuş. Bunu sormuşlardı, pazar arabasına e, marketten mi aldınız? Marketin arabası ne geziyor diye. Marketin arabasından değil arkadaşlar. Bunu bit pazarından aldık biz. Sağ olsun bir tanıdık getirmişti. Kendi marketi vardı. Onun markete almış böyle. Ona dedik böyle böyle. O da dedi ki ne? Yenge dedi ben bunu vereyim artık, geri ne zaman giderim dedi. Bilmem dedi. Onu o zaman böyle bunu iki yüze mi ne aldıydık arkadaşlar? yüz elliye mi iki yüze mi ne öyle bir şey aldıydık. Hatta parasını da hemen hemen bir sene sonra verdik. Unuttuyduk aldığımızda. Şeyi, şu şeyi yıkadık. Bugün tavaları yıkadık güzelce.
İçini iyice şunun karasını çıkartamadık. O çıkmaz dedi Mustafa. Şunu biraz şey yaptık. Ee, şey yaparsam en azından e, tuzlu pasta yaparsam dedim. Hani buna içlerine koyabilmek için, çünkü tuzlu pastayı ben biraz fazla yapacağım. Eşim de dedi tuzluyu fazla yap dedi. Onun için tuzlu pastayı fazla yapacağım arkadaşlar. Vallahi havlum tertemiz oldu, mis gibi. Karşımıza çerezci açıldı arkadaşlar. Güzel çerezleri var. Taze taze baharatları da varmış. Gittim şöyle bir göz attım baktım da daha tam şey olmamış, oturmamış yani şey. Ee, dükkan tam oturmamış. Makinem yıkamış. Sofralarımı attıydım makineye. Bunu eşim bir yerden getirdi arkadaşlar. Ben içerideki makinem o zaman bozuldu. Bana dedi ki ne sen de dişi yap dedi. Bunu dedi biri bana verdi dedi. Bunda dedi kilimlerini sofralarına falan yıkarsın dedi. Sofraları at dedim, yıkamış bitmiş. Onu şimdi sereceğiz artık arkadaşlar. İçeri gidelim ve yemeğimize kaldığımız yerden devam edelim. Biber de erimiş arkadaşlar, çözülmüş. Tamam, çok güzel oldu. Firik soğan aldıydım arkadaşlar. Yeşil soğan da var, firik soğan da var. Firik soğanı şöyle göstereyim size. Firik soğan aldıydım. Onu da doğrayacağım. Yedireceğim. Yesinler. Yemeğin yanında iyi olur. Yatak odasına baksana kızım. Şöyle kaşığı sürtmeden pirincimi karıştırayım güzelce. Pilavım tane tane oldu arkadaşlar, güzelce pişti, hazır. Bu sote biraz daha beş dakika dursun arkadaşlar. Ondan sonra soframızı serelim inşallah. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Baharatlarını da attım ya, güzel şey oldu. Bir diş sarımsak içine hemen rendeleyivereyim. Kokusunu, aromasını versin diye. Zaten Ramazan'da yenmiyor bilene, inan ki ne var ya. Hiç böyle yemek koyuyor, şey yapıyor ama hiç yenmiyor bilene.
Küçük kaşıkmış ya.
Ay anam anam anam. Allah aşkına dışarıda kaldı tavuklar.
Kameranın önünden gelip gelip geçmeyin hele.
Bir şey olmaz.
Ha, bir şey olmaz. Arkadaşlar tavuk sotemiz ve pirinç pilavımız, yeşilliğimiz, turşumuz, soğanımız. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.